Arkadaşlar merhaba. BIEN'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Kıyaslama yaparken kendisiyle aynı çeyrek olan bir yıl öncekine gidip kıyaslama yapmayacağız. Bir öncekiyle yapacağız. Bu enflasyon muhasebesinden dolayı daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ama burada da mevsimselliği kaçıracağız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nakit döndürme süresi bir önceki çeyreğe göre bir hayli uzamış yani. Az maz değil. E, bu hiç hoşumuza giden bir şey değil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık oluşmaya başlamış. E, gördüğünüz gibi. E, hiç iyi bir şey değil. Net e, borca bakalım. Net borç sekiz yüz yetmiş dokuz milyondan yedi yüz altı milyona, yedi yüz elli altı milyona gerilemiş arkadaşlar. E, reel anlamda da gerilemiş. Nakit akışları olumsuzluk devam ediyor ve artarak devam ediyor. Bunun iki tane sebebi olabilir arkadaşlar. Birincisi, veresiye satarsın, kar kasaya girmez. İkincisi, yaptığın karlar fiktiftir. Yani kağıt üzerinde değerlendirme gibi. O da nakit girişi olmadığı için nakit akışında sıkıntı oluşturur. Burada da bir önceki çeyreğe göre nakit akışında ciddi e, sıkıntılar oluşmuş arkadaşlar. Bir önceki çeyreğe göre daha da sıkıntı olmuş. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yok, rutin dışına çıkan herhangi bir yatırımdan bahsedemeyiz. üç yüz doksan üç milyonluk bir çıkış var ama esas yatırımı mesela yirmi üçe dokuzda arkadaşlar görüyorsunuz öz kaynakların yüzde on nokta seksen dördü oranında bir çıkış olmuş. Orada yatırım yaptı diyebiliriz ama burada bir miktar yatırım var ancak e, ciddiye alınacak bir rakam değil. Bence kendiniz araştırın bunu. Stoklara bakalım. Stoklar yüzde dokuz nokta yirmi dokuz oranında artmış. E, yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu şu anda doksan dokuz milyon e, artıda. O da öz kaynakların sıfır nokta dokuzuna denk geliyor. Yani yüzde bir bile değil arkadaşlar. Dolayısıyla doların hareketi şirketi etkilemez yani. Ne aşağı yönlü ne yukarı yönlü. Etkinlikleri beğenmedim. Etkinlikler hiç iyi değil. E, vasat etkinlikler. Bakalım faaliyetler ne olmuş? E, hasılattan başlayacağız. E, bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yirmi üç nokta elli oranda hasılat yaparken bu oran şu anda on bir altmış üçe düşmüş. E, yarıdan fazla bir düşüş var. Hasılatta bir gerileme mevcut.
Favok'a bakalım. Favok bir önceki çeyrek sıfır nokta yirmi sekizmiş ama şu anda sıfır nokta doksan bir eksi. Favok'un eksi olması hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Şirketin esas yaptığı işten zarar ettiğini gösterir ki bu hiç hiç iyi değil. Yani net kar eksi olabilir ama Favok'un eksi olması kabul edilemez arkadaşlar. Favok eksi olmuş. Şirketin e, belli ki e, bir sıkıntısı var. Onu toparlaması lazım. Net kara baktığımızda bir önceki çeyrek sıfır nokta yirmi net kar elde ederken şu anda iki nokta seksen beş e, zarara girmiş. Yani bir önceki çeyrekte on dokuz milyon gibi bir karı varken şu anda üç yüz dört milyon gibi bir e, zarar oluşmuş. Ertelenmiş vergisi yüz otuz yedi milyon da ertelenmiş vergisi var. Bunu da korsanız arkadaşlar, eğer bu tahsil olursa ki büyük ihtimalle tahsil oluyor, o zaman zarar e, ne olacak? E, dört yüz kırk milyona falan çıkacak. Bu ciddi bir zarar e, olur. Öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar bakalım öz kaynaklar ne olmuş? Öz kaynaklar e, bir önceki çeyrek dokuz nokta kırk dokuz büyürken şu anda beş nokta yetmiş beş büyümüş. E, ancak bunun sekiz altmışı zaten değerlendirmeden geliyor arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Bakalım yıllıktan ne yapmış? Yıllığı her iki çeyrekle karşılaştıracağız. Bir önceki yıl iki yüz beş nokta iki yüz üç nokta beşten yüz doksan bir nokta yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrek de yüz seksen birmiş zaten. Dolayısıyla burada da bir önceki çeyrekten iyi ama burada da bir gerileme mevcut arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı on yedi seksen altı şu anda, yani şu anki F K arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır doksan birmiş, şu anda sıfır doksan yedide, o da öz, e, en düşüğünün bir nokta sıfır yedisi. Halka açık oranı yirmi, yüzde yirmi. Ancak şirket çok büyük bir şirket değil. E, dolayısıyla iki milyar yüz doksan beş milyon parayla e, dolaşımdaki yetmiş iki milyon iki yüz bin lotu şu anda alabiliyorsunuz. E, dolayısıyla bu hareket e, sert olabilir hareketler bu tür hisselerde. Parası olan birisi buraya rahatlıkla birkaç kişi ya da bir kişi neyse alıp bunu istediği noktaya e, götürebilir. Zaten de öyle olmuş. E, fiyat hareketine bakarsak e, zirve fiyatı yetmiş beş altmış. E, arkadaşlar oradan yüzde elli dokuz nokta yetmiş dokuz gibi bir ciddi bir düşüş yaşamış. Tamam, bütün borsa düştü ama bunlar çok daha farklı, çok daha sert bir düşüş olmuş. Bir yıl önce yani iki bin yirmi üçe dokuzda bilanço geldiğinde fiyatı elli bir doksan beşmiş. Oradan alan da yüzde kırk bir nokta beş zararda. Bir de bir yıllık enflasyonu eklerseniz varın, e, siz düşünün. Şimdi arkadaşlar bu, buraya kadar anlattıklarımız Geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor ama biz geleceğe yönelik simülasyon yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Geçmiş verilerden faydalanarak yapıyoruz. E, tabii sonuçta bu tahmindir arkadaşlar. Biz e, müneccim değiliz ya da şirketin e, şeyi değiliz, e, muhasebecisi değiliz. E, değil mi? Sadece bir matematiksel tahminde bulunuyoruz. Defter değerimiz şu anda otuz bir otuz dört. Ben yıl sonu kırk beş lira bekliyorum. Yani on beş liralık bir artış bekliyorum. Büyümeyi yüz doksan bir nokta yediden otuz nokta altıya düşeceğini görüyorum. Ya nasıl böyle bir öngörüde bulunuyorsun? Arkadaşlar bakın, bu yıllık büyüme son dört çeyreğin birleşik büyümesinden kaynaklanıyor. Yani şu iki bin yirmi dokuzdaki şu rakama önce bu oranda çoğaltıp, bu oranda azaltıp, bu oranda çoğaltıp, bu oranda çoğaltırsanız yıllık büyüme elde ediyorsunuz. İşte şu rakam gidecek şu, onun yerine on beşli yirmili seviyeler gelecek. O da e, tahminen büyüme otuz nokta altı olacak. Bu bütün şirketlerde böyle olacak arkadaşlar. Bu enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir şey. Bütün şirketlerde bunu göreceksiniz. Bu büyüme şu andaki faizin, yani yüzde elli dört olan politika şey mevduat faizinin çok çok gerisinde. Ee, öyle değil mi arkadaşlar? Gerisinde. Dolayısıyla bunu defter değerinin altında bir değeri çıkar. Yani tabiat olarak sen e, faiz kadar bir büyüme sağlamazsan e, değil mi? O zaman defter değerinin altında işlem görürsün. Dolayısıyla her ne kadar defter değeri kırk beş lira yirmi kuruş olsa da tahmini değerimiz yirmi beş lira elli sekiz kuruş. Böyle düşük çıkmasının e, yüksek çıkabilir mi? Evet çıkabilir ama faiz değişecek arkadaşlar. Faiz aşağı inerse her yüzde on faizin düşüşünde şirketin değeri de yüzde on artar. E, faiz yüzde yirmi düşerse şirketin değeri de yüzde yirmi artar. Yani bu olay e, bununla alakalı. Biz onun için gelecekteki değeri böyle hesaplıyoruz. Yani kırk beş lira olan gelecekteki mala nasıl yirmi beş lira verdik? İşte getiriyle alakalı bir şey. E, bu e, sevgili arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar peki buna rağmen işte fiyat e, şu anda otuz kırk. E, bundan sonra hareket ederek yukarı gidebilir mi? Evet gidebilir arkadaşlar. Ben öyle bir öngörüm yok. Yani fiyat gitmez. Fiyatla ilgilenmiyorum ben arkadaşlar. E, asla bu fiyat buradan yukarı gitmez demem. Etmez derim sadece. Ama gidebilir mi? Gidebilir. Neyseler nerelere gidiyor. Benim bunu bilmem mümkün değil. Kahin değilim. Bu konuda iddialı da değilim. Fiyat buraya gitmez, buraya düşer. E, çünkü ben fiyat alıp satmıyorum. O konuda yetenekli de değilim. Başaramadım da zaten. Onun için değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de bakın şirketin öz kaynakları ama onu çoğaltma potansiyeli var ya. İşte onu büyütme potansiyeli de e, alternatif getiri arasındaki e, korelasyondan sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz arkadaşlar. E, maalesef gelecekteki değeri de buymuş, yirmi beş elli sekiz. İşte sen de ona göre pozisyon alacaksın e, sevgili arkadaşlar. Artık alırsın, satarsın, tutarsın. E, karar senin, kar desene, zarar desen. Ben naçizane kendim e, matematiksel olarak e, kendi fikirlerimi ortaya koyuyorum. Geri kalan tamamen size kalmış. Olmamış yani, öyle söyleyelim. Zaten çeyreklik bilanço da güzel değil e, sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. E, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.